Maliye ve Hazine Bakanı Nurettin Nebati iş dünyasına artık dövizle değil T L ile iş yapın dedi. Biz de sokakta vatandaşlara sorduk. Maliye Bakanı'nın çağrısı nedir? T L ile iş yapılabilir mi? Dövizsiz T L ile iş yapılabilir mi?
Yapılabilir. Niye yapılmasın?
Nasıl yapılabilir?
Ona göre tedbirini alacaksın, ona göre şeyini alacaksın, yapacaksın.
Şimdi biz yurt dışından e, burada
Ben bir daha, biraz kafam dalgın olduğu için pek sorun anlamıyorum.
ha,
Bir daha söyle.
Heh.
iş dünyasına yabancı parayla iş yapmayın, Türk lirasıyla iş yapın diyor.
Heh. Heh.
Ne demek bu? Yapılabilir mi?
Türk ekonomisini düzeltsin de önce ondan sonra oralara baksın.
Mümkün mü böyle yani döviz kullanmadan?
Onu başta yapacaklardı.
İlk önce üretime geçsin.
Hı hı.
Atatürk ne yapmış? Bir çiviyi bile yurt dışından ithal etmemek için her yere fabrika kurmuş. Onun kurduğu fabrikaları satıyoruz. İlk önce çivimizi dahi kendi üretemem, üretemediğimiz için biz dolara mahkumuz.
Bu işte
Dışarıdan kessinler almayı.
eğer biz kendimiz üretmiş olsak.
Kendimiz üretmiş olsak hiç ne dolarla ne bir hiç kimseyle işimiz olmaz bizim.
Türkiye'nin her şeye gücü yeter, her şeye istedikten sonra.
Fabrikaları satmayı bıraksınlar, yerli üretime geçsinler, milleti de yerli üretime teşvik etsinler. Bak bakalım dolarla, Amerika'yla, ondan bundan işimiz kalıyor mu?
Her şey milli,
Bak tarıma yine katlı pazara gidin bakalım patatesin kilosu kaç para.
Satmayı bıraksınlar. Satmayı.
Türkiye'de bu kadar boş topraklar var. Boşu boşuna yatıyor. Neden bunlar ekilip dikilmiyor da dışarıdan alıyorsunuz?
Ama abla baştan söylediler, bak bu patatesi on lira on beş liraya yiyeceğiz dediler. Kimse
Neden yediriyorlar? Neden ekilip dikilmiyor? Niye bu kadar bağlılık oluyor?
işte onu yapacağı ekonomik düzenleme.
E yapsın tedbirini o zaman yazayım. Bir, bir milyar millete para veriyor. Ondan sonra iki bin liralık, üç bin liralık da zararımız oluyor. Yani bir milyar şey veriyor.
Satmayı bırakacağız.
Heh.
Üretim, üretim, üretim. Bitti. Bu kadar. Bak bakalım.
Bir milyar zam, bir milyar zam verdi bak.
her şey milli, milli olacak. Fikirler milli, zikirler milli, her şey milli olacak ama
Ablalar da öyle söylüyor işte.
Bir milyar zam
Amerikan uşaklığı bırakacağız, kendi milli benliğimize döneceğiz.
Ülkede her
Kim yapıyor?
Kimliğimizi kaybettik.
Amerikancılık kim yapıyor?
e, dolarla oynatırsanız
Yapanlar yaptı, yıllarca yaptılar. Yıllarca yaptılar Amerikan. Benim,
baştan olacak.
Yani bu memleket yönetiyor.
bak ben siyasetçi değilim. Onu bir defa başta söyleyeyim. Yalnız e, yetmişli yıllarda bir, bir kilo şeker kuyruğunda bu, bu kadınlar dövüştü birbirlerinin
Şeker alabiliyoruz mu?
Vallahi bu kadar bir de bir şey söyleyeyim mi?
Kaç paraya alıyoruz abla?
Şu
alamıyoruz.
Milli benliğimize döneceğiz kardeşim,
Kaç paraya alıyoruz?
Suriyeliler var ya, bir, bir beş,
milli benliğimize. Kur'an'a döneceğiz, Kur'an'a.
Amca dur amca. Amca dur. Ses almaz amca.
beş kilo beş kilo şeker yüz lirayı geçti.
Mikrofon burada.
yüz on lira beş kilo şeker.
Duyuyor musun?
He, bak yüz on, yüz on lira bir beş kilo şeker.
Bak ben geçen e, ben geçen deposunu bastırdım biliyor
Bu kadar Suriyeli olmayacak.
Hı hı.
musunuz? Deposunu bastırdım.
Var mıydı şeker?
Şekerleri çıkarttırdım.
Artsın diye.
Deterjanların arkasına saklanmış şekerleri çıkarttırdım. Benim eşim jandarmada, şimdi dedim geliyorum sizi bastıracağım ve bastırdım.
Evet.
El koydular mı onlara?
Çıkarttırdım tabii ki.
beş kilo şeker yüz lira geçmiş.
Bu ben ülkeyi kimin, ben bu ülkeyi kimin değil, nasıl yönetildiğine bakarım.
Niye ekilmiyor, niye dikilmiyor?
Duyuyor musun amca bunları?
Kimin yönettiğine
Bak şekerleri saklıyorlar diyor.
Duyuyorum. Kim sakladı şekeri? Kim sakladı şekeri?
Bir market.
Memleket hainleri sakladı.
bana sormayacak.
Kur'an'a döneceğiz. Allah'ın emrine döneceğiz.
Allah her
Müslümanlık, Müslümanlık adı altında zaten bu ülkeyi böyle hale getirdiniz. Tamam mı?
O size göre.
Müslümanlık adı altında bu ülkeyi bu duruma siz getirdiniz.
bu kadar pahalılık olmayacaktı.
Müslümanlık ayrı. At, Atatürk derim, Atatürkçülük derim.
Yani Atatürk'ün zamanında böyle miydi?
Kur'an'a döneceğiz. Allah'ın
Atatürk.
Bu kadar.
emrine teslim olacağız. Başka çaresi yok.
Amca zaten Müslümanız ya, Müslüman ülkedeyiz ya. Allah Allah.
O zaman mesele yok.
Size yeni mi keşfedildi?
He, evet, elhamdülillah hepimiz Müslümanız ama Müslüman, Müslümanlık bir tarafa, yaşam başka bir tarafa. Yani bir yüz lira, beş, beş kilo şeker beş yüz on lira olursa.
Bence senin tedaviye ihtiyacın var. Hadi anne.
Yani sizin kısaca dediğiniz
Hiç çiftçilik yaptın mı sen?
Ben çiftçilikten gidiyorum, köyden geldim ben, köyden.
E tamam, çiftçilik geliyorsan, bak çiftçilikten geliyorsan kötüleme.
Kö
kötülemiyor.
Bir saniye, bir saniye şeker, şekeri kötüleme.
kötülemiyorum, kötülemiyorum, kötülemiyorum.
Bak ben de, ben de, bak bir saniye, bir saniye dur, sen dur, sen dur.
Ha, şeker kötülemiyorum. Ekim dikim yok. Bir dakika, sen de bir dakika dur. Bir o ekim dikim olacak. Benim memleketimde tarlalar.
Ekim dikimi sen yapmıyorsun, sosyete oldun bak bir saniye, bir saniye.
Ya yaptık yaptık, sosyete değil değil.
Ekim dikimi sen yapmıyorsun, ekim dikimi ben yapmıyorum. Sosyete olduk, şeker ben bir kilo şeker alayım, eyvallah. Bir kilo şeker tuz alayım, eyvallah. Ondan sonra dönüyorsun diyor. Hayır asla, yalan konuşmayın.
Hayır hayır, bir saniye dur.
Bak ben de köylü çocuğuyum, elli dönüm yerim var.
Köylüye sigortayı zamanında koyacaktı. Benim de var, benim de var.
Bak dinle beni, elli dönüm yerim var, icara verdim, ekmiyorum. Böyle sosyete geziyorum, konuşmayın.
Ya, yapma, yapma.
Konuşmayın, yapma.
Neden yap?
Ek o zamanı, ek şekerini ek.
Ekiyoruz.
Ekiyorsan konuşmayacaksın o zamanı. Ben hükümeti savunduğumdan değil.
Ekiyoruz hepsini.
Ama yalan konuşuyorsunuz.
Ben hiçbir siyasete tutmuyorum. Yalan değil.
Asla. Hepimiz köylüyüz.
Köyden geldim.
Benim elli dönüm yerim var, icara verdim.
Yalan değil. Ekim Millet niye sosyete oldu?
Niye ekmiyorsun yerini?
Herkes niye şehire göç etti?
Hep sen de oldun, ben de oldum sosyete.
Sigortası yok, sigortası.
Abi
Ne yok o?
Köylülerin sigortası
Bırakacaksın onu, onu geçeceksin sen be.
abi sen anlat, anladın mı ablanın anlattığını?
olacaktı yıllar önce.
Abla, abla,
Ben anlamak istedim, o anlamadı beni de onun için o.
abla diyor ki
Farklı bir şey söylüyor ama farklı bir şey söylüyor.
Ben biliyorum onu, ben biliyorum, biliyorum onu.
markette diyor şekerleri saklamışlardı diyor.
Abla farklı bir şey söylüyor.
Onlar oraya, oraya şikayet ettim diyor.
Bak şimdi o ayrı bir şey. O ayrı bir şey. Ben de gittim markete, BİM'de yoktu. Gittim başka marketten aldım. Ben de aldım şekeri. Evvelsi gün aldım.
Hayır niye stoklarla zam gelsin diye stoklar, onu anlatmaya çalışıyor.
Şimdi stok neden?
Abi bir dakika bir şey söyleyeyim mi?
Ben sosyete oldum ya. Ben pancar ekmiyorum. Bu da ekmiyor. O arkadaş ekiyor, o kişi on kişi ekiyor. on kişi ekince de istediği gibi at koşturuyor. Herkes eksin.
O zaman devlet devlet önlem alacak o
Biz bu şekerleri nereden alıyoruz abi?
Nereden alıyoruz?
zaman.
Fabrikayı kapattık biz ekmeyince.
Kim kapattı?
Ben kapattım, bu kapattı, o kapattı, o kapattı. Devlet kapatmadı ki bunu. Ben ekmedim pancarı. Ekmedim. Ya kotayı boş ver, kotayı açtık. Kotayı açtık.
Ya pahalı pahalı. Tohum pahalı, o pahalı.
Bir dakika, pahalılıkla alakası yok.
Ben, ben nasıl yapacağım?
Ala, alakası yok onun.
Nasıl ekeceğim köye gidip?
Hadi boş ver ya.
Ya ya sakin sakin abi.
Bağırmak yok. Nasıl ekeceğim?
Ya bir şey diyor da bu ülke.
Bir dakika nasıl?
Abi söylesin abi.
Ben köylüyüm.
Bak şurada Gürsoylar vardı ya. Heh.
Ben köylüyüm he.
Gürsoyların köşesinde battaniyenin üstünde oturdum ben.
Unutma.
Az ilerideki kooperatifte yirmi beş kilo mısır almak için gece on birde oturdum, sıra bekledim. Ben mısır ektim ben.
Abi bir şey anlatırken niye sakin konuşmuyoruz biz?
Bak şimdi bu teyzenin, teyzenin konuştuğuna kızdım, bekledim bekledim, karışmayacaktım esasında ben.
Herkes fikrini söylesin. Ama ya
Niye ekilmiyor bak.
ama işte baştan dinleseydin.
Hayır hayır hayır.
Karışmayacak, dinledim. Bak on dakikadır dinliyorum ben onu.
Hayır bak beni.
Abi bu teyze şeker mi ekecek bu yaştan sonra yani?
Hayır.
Yerinin yeri nerede? Boş duruyor. Benim de
Var mı yerin
Hayır.
boş duruyor.
abla?
Bak şimdi yeri ekeceksin zamanında çiftçiye sigorta olacaktı. Çiftçi, çiftçinin yaşam şartları iyi olacaktı. Köyden kimse çıkmayacaktı. Herkes sigorta için şehire gidiyor, şehire göçüyor. Ekiye ekiye bir şey yok. O zaman devlet çiftçiye yapacaktı güzelce sigortasını.
Ben,
Hepimiz biz de, biz de geldik.
şimdi ben ona cevap vereceğim, onun için dinliyorum.
Biz de, biz de şehirden geldik.
Sus sen, dur.
Niye geldik? Benim kardeşlerim gelsin sigortalı işe girsin. Neden çiftçinin sigortası yok? Az da olsa, yüz lira da olsa çiftçiye bir sigorta yapılacaktı. Herkes yaşam şartı iyi olacaktı. Köyden gitmeyecekti. Köyde tarlalar boş kalmayacaktı. Tamam mı? Her şey olacaktı.
Yani iyi bir teşvik olursa herkes yönelir oraya yani sonuçta yani.
Evet, herkes gene köye gider yaşam.
Şimdi
Benim köyüme araba yok, araba.
Şimdi ben donat dinle dinle. Sen belediye, senin köyün araba
Belediyelik, bir dakika sen beni dinle. Neden yok?
Abi ma mazot
yoksa hükümetin alakası yok ki onun.
Hangi devirdeyiz? Hangi
mazottan gübreden ekemiyor
Hükümetin alakası yok ki
devirdeyiz biz?
tarlayı kimse ya.
onun.
Hükümet ne var? Hükümet neden bir belediye koymuyor?
Neye var hükümette var?
Ben Polatlı Çekirdek köyüne gidemiyorum.
E sen nereye belediye?
Beş seneden beri belediyesi yok, arabası yok.
Müsaade ederseniz ben de bir şey söyleyeyim.
Köye gidemiyorum.
Tamam söyle söyle.
Şimdi şöyle, bütün bunların sebebinin altında ne yapar? Ben emekli bankacıyım.
Evet.
Planlama yok.
Evet biliyorum.
Peki bak, şimdi AK Parti dönemi şu ana kadar çok iyi geldi.
Bunu yapsınlar. Evet. He.
Ne oldu şimdi birden böyle e, hayat pahalılığı var?
Hemen yer cebine soktular. Ha işte her şeyi yap.
He.
Sebep nedir? Bunun altında ne yatıyor?
He. He.
Bak dünyada dünyada iyi şeyler oluyor mu sizce dünyada? Bakınız, bakınız şimdi şöyle.
Olmuyor, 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 olmuyor. He.
Dünyaca ünlü düşünür yazar Descartes diyor ki, düşünüyorum öyleyse var. Üç kelime. Nokta.
He.
Başka hiçbir şey söylemeye gerek yok. Peki biz nasıl düşünüyoruz, ne üretiyoruz? Hiçbir şey üretemiyoruz.
Niye öğretemiyoruz abi?
Şimdi bakınız,
on yıllık, yirmi yıllık, otuz yıllık,
Türkiye'de çok kaynaklar var,
bakın,
elli yıllık planlar yapacaksın.
yeraltı kaynakları var. Neden çıkaramıyoruz?
bak on yıllık yirmi yıllık derken yirmi seneden beri AK Parti bu şeyde, bu iktidarda.
Çıkaralım.
Ne oldu birden böyle de insanlar e, çok zor koşullarda şu anda şey
Hadi sen yoluna.
Abi provoke etme, git devam et yani.
yapıyor.
Provoke etme işi yani.
Hayır, e, şu anda şöyle, bakınız, ben AK Parti'yi de kötümsemiyorum.
Söyledin git yani.
Yapmış olduğu hizmetleri de şey yapmıyorum, hizmetleri.
Hayır yapmıyoruz. Daha da iyisini yapsın.
Bak şimdi şöyle, bak şu ana kadar çok,
Daha da iyisi olsun.
Siz doğrudan katılıyorum ya. Plansızlık bir sıkıntı yani zaten yani.
bak çok iyi yönetti, şey yaptı ama ne oldu şu anda birden de bu şey? Bak e, döviz yüksek, e, gıdalar yüksek, e, bilmem diğer e, yakıt yüksek. Yani neden?
Abi neden bak? Bak ben köy çocuğuyum.
Neden?
Ben on beş yaşında köyden çıktım. Benim babam da çiftçiydi. Benim babam öldü. Benim annem tarlası var. Traktör alamıyor. Hiçbir şey alamıyor. Ee, ne bileyim ekecek bir imkanı olmuyor. Ne yapacak kadın?
Bakınız.
Köyünü terk etti, buraya geldi sırf sigorta için.
Bakınız ablacığım, ablacığım bak şöyle bir şey söyleyeyim.
Sigorta için geldi. Bak bir dakika şunu da söyleyeyim, ben gideceğim. Ben şimdi kaçıncı yüzyılda yaşıyoruz değil mi?
Gitme.
Ben beş seneden beri köye gidemiyorum. Gidiyorsun arabası yok. Herkes köyü terk ediyor. Sigorta için bilmem ne için. Herkesin imkanı iyi olsaydı gidilirdi. Bir de belediyede iş yok. Sen benim köyüm belediyelik olsa belediye hizmetini verecek. Arabasını koyacak. Köylü şey, şehirde gittiyse köylü şehirden de köye rahat gidip gelmesi lazım.
Ürettireceksin köyünü de.
Gider köy, köylü tarlasını eker, tabanını eker, şehire de gelir. İmkanı yok, kimse gidemiyor, tarlalar boş duruyor. Bu kadar basit bir şeyleri çözemiyoruz.
Çözemiyorsun.
Çözemiyoruz. Bu kadar basit şey.
Şimdi şöyle, bakınız biz çözemiyor değiliz.
Ha ben hükümeti de kötülemiyorum ama baştakiler de buna el koyacak. Herkes mekanında düşünecek, bunları ayarlayacak.
Zaten bu memleket bizim yani, iyi bir şeyler olsun diye konuşuyoruz
Belediye ayarlayacak. Sade He,
Bakınız
bunlar sonuçta yani.
başbakan hepsini düşünemez.
baştakiler,
Baştaki belediyesi, ne bileyim encümen, her şey bunu düşünecek.
baştakiler seni beni düşünmüyor ki.
He.
Düşünse zaten olacak.
He.
Bakınız bu memlekette, bak ablacığım bak bu memlekette ne şeker eksi açığı olur.
Ondan sonra tarlalar boş, pahalılık çok, pahalılık çok. Olmaz.
Yani ne bilmem e, et, ne süt, ne de bilmem
Yeter ki her şey ekilsin,
Hepsi var.
ne.
üretilsin yani.
Bu memleket, bu memlekette hepsi var.
Hayvancılık da bitti.
Elon Musk kim?
Biz birbirimizi tutmazsak böyle, biz böyle birbirimizi tutmazsak böyle olur işte.
Elon Musk niye bizi yönetsin? Bakın ablacığım öyle yok işte, bakın, bakınız, bakınız.
Yalnız kalırsak.
Hayır, hayır. Bak biz duyarlı olursak bazı şeylere hani e, her şey ol, olabilir.
He.
Ama olmuyoruz, olamıyoruz. Sen bir dakika yeni
Biz Türkler yedi düvele dünyayı dar etmişiz ya.
Evet.
Biz ona mı hazırlık olmayacağız
bakınız,
Evet, evet.
ya?
bakınız e, niye yeni virüs?
Evet, hazır oluruz, oluruz. Her şey var.
Sen nereden biliyorsun yeni virüs geleceğini?
Duyuyoruz televizyonda, televizyon her, he, he, dünya devletlerini diyorsun.
Kimsin sen? Hayır, hayır. O, o dediğim kişi, o dediğim kişi diyor ki yeni virüslere hazırlıklı olun diyor. Yani bak ne yapacaklar?
Ne, ne yapalım? Ona bir şey yapamazsın dünya.
İşte aşı yapacaklar, bizi öldürecekler işte.
Evet, onun için hekimleri
O zaman biz aşımızı kendimiz üretelim.
Aşı olun diyor.
hekimleri yurt dışına kaçırmamak lazım, değil mi?
E sen bak şu anda ölümler çoğaldı. Bak şeyden şey alamıyor.
Ne dedim?
Hekimleri hekimleri yurt dışına kaçırmamak lazım, değil mi?
Değil mi?
Neden bizim Türk hekimleri
Virüsler de lazım oluyormuş tedavi için.
Değil mi?
Almanya'da duruyor?
Hekimler
Hekimleri
Bizim yine bu aşıyımızı bulan Türk Almanya'da duruyor da Türkiye'de olmuyor.
işte bu açık, bu sorumluluk tamamıyla devlete ait.
Onun için dünyada ilk önce
Yok yok.
Gıdanın önemini öğrensek bir
gıda, gıdanın
Gıda
an önce üretiriz zaten.
önemi, sağlığın önemini engelleyeceksin.
bakınız şöyle
Hadi size hepinize iyi günler.
Peki teyze, biz devam edeceğiz.
tamam hadi. Şimdi şöyle bakınız biz devam edelim. Şimdi e, ben e, emekli bankacıyım. Söğütlü'de ikamet ediyorum. otuz iki sene e, bankacılık yaptım. Şimdi şöyle e, şey var. Mesela e, bizim Söğütlü'de pancar ekilirdi. Öyle getiriyorlardı pancarları böyle dağ gibi. Ne oldu şimdi yok. Kimse pancar ekmiyor. Demek ki üretim yok.
Şekere mi ihtiyacımız yoksa bunlar bitti yani?
Dese, hayır şimdi şöyle bakınız. Mesela e, buğday üreticisine sen burada iki buçuk lira veriyorsun. Gidiyorsun Ukrayna'dan e, yedi buçuk liraya sekiz liraya alıyorsun. Yani niye? E, buradaki üreticiye ver o parayı sen. Destekleyeceksin. Yani eğer sen esnafı, çiftçiyi, köylüyü e, üretimle ilgili desteklemezsen tabii ki bir şey ekmez. Hani bir mesaj vereyim. E, Yap, yapılan hizmetleri millet kesinlikle e, şey yapmaz. E, baş tacı yapar, görür. Ama şimdi öncelikle olarak da e, bizim hukukumuzda ve adaletimizde çok büyük bir sıkıntı var. Eğer ülkemizde güçlü, özgür, bağımsız bir e, hukuk, adalet olsa kesinlikle birçok şeyi yaşamayız.
Bireysel olarak sen vatandaşlık görevini yerine getiriyor mu?
Mesela bir örnek verirsek abi.
Bireysel olarak ben
E bir, bir örnek verirsek devletin e, zayıflığından, devletin zayıflığından bahsediyorsun. Ama devlete herhangi her türlü hileyi yapıyorsun.
şimdi bakınız.
Bugün mesela şu başka yere gitmeye lüzum yok. Şu Adapazarı'nda herkes vergi kaçakçılığı yapıyor.
Bak sen şeyden, liyakatten bahsediyorsun. Ama şöyle, bunun hayır, bunun önüne e, geçebilmek için e, işte hukuk, adalet, o yapıyı iyi yaparsan, şimdi
Riyakatla alakası yok, gerçek.
Caydırıcı yasalar olması lazım.
eğer onları güzel yaparsan asla buna kimse teşebbüs edemez.
Ediyor mu kardeşim?
Ya,
Daha mesela devlet e, şey asgari ücrete açıklama yaptı. Vatandaşın cebine para girmeden herkes üç katına çıktı. Bunu kim yapıyor? Devlet mi yapıyor?
az önce liyak, liyakat ettim ya. Adam şeyi e, yaş çay e, alım şeyini açıklıyor, parasını açıklıyor. Daha yaş çay yaprağının şeyini alını, alımını açıklıyor. Şu kadardan alacağız diyor. Adam zam yapıyor. Lan daha daha yazılmadı bu, niye zam yapıyorsun?
E kimde o zaman suç kimde? Suç kimde?
Ya bakınız, az önce söyledim ya, sorun insanlarda, bizde.
Osmanlı'yı da vatan içindeki hainler yıktı.
E, hainleri bir dakika.
Bugün de vatan içinde dışarıdaki ha hainlerin desteğiyle vatanı yıkmaya çalışan
Abi vicdan, vicdan sahibi yok desek ona biz.
Önce hukuk. Önce hukuk, adalet.
Öyle ha, hainlik bir biraz
hain o.
Siz
Hain.
şey yani.
adaleti inşa edin, gerisini boş ver.
Bu devleti batırmaya çalışan haindir kardeşim.
Yok. seksen, bak seksen beş milyon içinde zor olur o iş.
Ben ben Ankara yolcusuyum. Ee, ben e, aynı zamanda e, Kamu Bankaları Emekliler Derneği Başkanıyım.
Evet.
E, şu anda Ankara yolcusuyum. E, bir şeyimiz var, işimiz var. Onun için e, teşekkür ederim, bize bu fırsatı verdiniz. Öyle konuştuk. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Emeklilik yasası, şey, emekliye zam geldi, asgari ücrete zam geldi, adamın cebine para gelmeden üç katı fiyatına çıktı.
Peki bunu neden ki devlet bunu önlemesi gereken de devlet değil mi?
Abi gel oradan, sesin duyulmuyor be. Gelsene şöyle bir.
Yok, ben burada konuşmak istemiyorum.
Gel burada, burada söyle. Ne o?
Yani sonuçta bunu e, engelleyecek olan da gene devletin kendisidir. Ben katı pazarında giriyorum, domates dokuz lira, başına gidip geliyorum on iki lira oluyor. Zabıta nerede?
Ya altı buçuk, altı buçuk liraya aldığımız biberi on altı liraya almaya başladık.
Niye görevini yapmıyor?
Bir haftanın içinde bu. Bahçelerde mi yetişmedi bu?
Abi denetim böyle ağır cezalar olsa bunu kimse yapabilir mi?
E ya kardeşim de, de e ama ya, yasaklayanı da o efendim şuna e, şey koydun, devletin iş yasası kendine göre işliyor.
Cezalarla bazı şeyleri belirlersin yani.
Herkes birbirine birbirinin insanına karşı geliyor kardeşim.
Bu vatandaş, bu seksen beş milyon bizim.
Ben ben bildiğimi dobra dobra söylerim kardeşim.
Hükümetler yasa çıkartır, onu uygular.
Ha, büyük.
Caydırıcı cezalar çıkar, ona kimse teşebbüs edemez hiçbir şeye.
Devleti, devletin elinde şey değil mi?
Bunu yapmadığın sürece böyle herkes kafasına göre takılır.
Ya kardeşim Dünden Jön Türkler vardı. Bugün de e, Zenginler Kulübü var.
Bütün şeyler Türk parasına dönsün bence. Dövizle mevizle işimiz olmaz. Kendi paramız daha iyi ya.
Eyvallah zaten.
İş dünyası nasıl yapacak şimdi? Adamlar dışarıdan getiriyor euroları, burada bozduruyor. Bizim Adapazarı'nın yarısını aldılar neredeyse. Bundan haberiniz var mı? Biz niye dışarıda onların para, kendi paramızı kullanamıyoruz? Biz de kullandırmayalım onların parasını burada.
Kendi ülkemizde kendi paramızı şey yapalım. Alışveriş kullanıyoruz da yani yurt dışından o dolar, euroyla yani burada kendi şeyimizi kullanmayalım.
Zaten kendi paramızı kullanıyoruz burada. Sıkıntı yok.
Ya ama ülkemiz her şeyimiz var. Ama niye dışarıya bağlı?
Neyimiz var abi?
Niye? Her şeyimiz var. Üretim olduktan sonra her şeyimiz var.
Lirayla mıydı? Dövizle belki alışveriş yapıyor. Çoğu da büyük hani yatırımcılar ama diğerleri şey yapmıyor.
Var. İşte iş dünyasına öyle diyor. Artık lirayla iş yapın diyor.
Yani Maliye Bakanı benim için şey değil. Yani. O adam gitmesi lazım.
Lirayla iş yapın diyor artık.
Neyle yapacağız? Neyle yapacağız?
Lirayla.
Lirayı nerede bulacağız?
Türk parasıyla.
Türk parası da yok piyasada. Nerede?
Bu mümkün mü yani döviz olmadan yurt dışından bir şey almak?
Hiçbir şey mümkün değil. Mesela faizler diyor düşük diyor. Biz diyor faiz çıkarmayacağız. Şimdi gittim. üç nokta kırktan faizle kredi çektim. Nasıl olacak bu? Nerede sabitlenmiş?
on yedi küsur oldu ya.
on yedi otuz. Sabit mi kalmış?
Mantıklı rakam mı?
Çok güzel. Ona göre mantıklı. Bize göre mantıksız bir rakam. Gözlerine bakarsan ışıldıyor, bizimki de pışıldıyor.
Eyvallah.
Ee, ne olacak? Ha? Şimdi çektim de dekont burada. Aha, ha. üç nokta doksan, üç nokta doksan faiz.
Yüzde
Kredi, ihtiyaç kredisi bu. Daha ne istiyor bu adam? Almayın diyor. Nasıl geçinecek bu vatandaş?
Hı hı.
Böyle bir mantık kab- ka- aklım al- almıyor.
Tamam, hiçbir şey, piyasada zaten lira kullanıyoruz.
E, tabii.
Döviz.
Döv, döv- abi şimdi döviz her şeyle dövize bağlı. Yani kimsenin hesabı tutmuyor. Hük- hükümetin sıkışmış, sıkışmışlığını gösteriyor yani. Döviz olmayışından. Şimdi dış güçler buraya nasıl gelsin yatırım yapsın? Ben olsam gider miyim böyle bir ülkeye? Aklımı peynirle yemem lazım. Nasıl olacak bu iş yani? Ben bir güvence bulmam lazım ki bir yere sıkıştığım zaman oraya gidebileyim.
Mümkün değil. Sonuçta dünya ile ilgili bir şey ve dünya ne olsa ona uymamız lazım yani.
Dışarıdan bir şey alıyorsan döviz alacaksın.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki. Evet. Ben haberleri dinlemediğim için şu anda yani ne desem yalan olur, hakka girmek istemiyorum.
Ya nerede mümkün ya? Nerede mümkün? Her şey dövizle geliyor buraya. Nasıl mümkündür? Herkes kendi çıkarına geleni yapıyor onu. Dışarıda almazsan biz hiçbir şey aramayız. Alışveriş yapacaksın, dünyayla kardeş olacaksın ki dünya yürüyecek.
E kendimiz üretelim o zaman.
İnşallah olur.
Dolar, dolar, Amerikan doları daha iyi şimdi. Ne? Niye?
Ya iç piyasada lira kullanıyor zaten.
Bozuk. He.
Dışarıdan bir şey alırken
Hi, hiçbir şey kullan, para değeri düştü. Allah belanı versin hepsini. O yani hayır, cahil kişileri kandırıyorlar.
lira kullanın, döviz kullanmayın.
Cahil kişileri kandırıyorlar.
Bir şey alırken döviz istiyorlar.
Valla bizim ana ana paramız hangisi onunla yapmak istiyoruz ama tabii ki bizim elimizde bir şey yok.
Yani dövizle yaptı mı çoğu millet zarara giriyor.